Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün de Bozo Reis'leyim yine. Lan bir yaramazlık ama bir de dur. Bozo. Bozo. Şerefsiz Bozo. Tam bir şerefsiz arkadaşlar. Ay, ısırıyor. Bunu bağlayacağım arkadaşlar şimdi. Gel Bozo. Arkadaşlar bu arada bu videomda size danayı yani yıldızı da göstereceğim. Bozo bir daha beni ısıracak mı? Şerefsiz seni. Gel buraya. Gel seni bağlayayım, senin aklın başına gelsin, gel. Gel. Arkadaşlar bugün bayağı bir yağmur yağdı dün akşamda. Ben evin içinde kısa kolluydum. <laughs> Şu anda dışarı çıktım, kısa kolluyum ve donuyorum. Şimdi Bozo Reis'e bir bakmaya geldim. Bir dışarı bıraktık. Çıktı, tavukları kovalıyor, oynuyor. Bayağı yağmur yağdı, yerler ıslak. Su damlıyor her taraftan, şöyle göstereyim. Islandı her taraf. Bozo Reis romorkun altında sevdiği yerinde kuru zaten orası. Yağmur oraya vurmadı, yağdı. Orada yatıyor. Şimdi şuradan tahtasını çıkartalım. Şöyle. Bozo Reis'in. Dün arkadaşlar Bozo Reis'i akşam içeri koyarken ahıra. Buraya bir tane tepsi indirmiştik önceden. İçinde yoğurtla ekmek vardı. Yoğurtları yemiş şerefsiz. Ekmekleri bırakmıştı. Biz Bozo'yu arkadaşlar içeri koyarken büyük köpekler burada. Şurada komşumuzun köpekleri var. Açlar. Hep gelip burada Bozo'nun şeyini yemişler. Halbuki buradan <laughs> besleniyorlar. Hep Bozo'nun şeylerini yiyorlar. Bozo Reis. Geldim ki işte kapısını kapatayım kulübenin. Ki yemesinler. Baktım ki hemen yemişler bile. Fırsatı buldu mu? Bozo Reis şuranın arkasında oturuyor. Kuru yer buldu mu içine giriyor. Orada yatıyor. Arkadaşlar dediğim gibi işte burada yağmur yağdı. Hala şu anda damla damla geliyor. Bu videom kısa olacak. Yıldızı da göstereceğim. Danayı da kısa olacak derken göstereceğim. Sonra da gideceğim içeri. Gel Bozo. Gel seni bir bağlayayım. Neyse arkadaşlar ben şimdi gideyim size yıldızı göstereyim. Danayı. Bozo Reis burada kemiğini kemirsin. Ben şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Yanına gittim mi devam ettireceğim. Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Dana burada. Şu anda karanlıkta. Böyle gözüküyordur da.
Böyle rengi bu şekilde. Uzaktan gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Böyle sıcak siyah görünüyor. Ama yakından rengi böyle. Çok tatlı bir dana. Boynuna böyle bir tasma gibi bir hasor bağlamışlar. Ki annesinin yanına öyle götürebilelim. Şiyor. İşte arkadaşlar, burada da Bozo'nun yemek kabları var. Şuradakine annem kalmış yemekleri döküyor. Burada Bozo'nun verdiğimiz süt kabları var. Burada Bozo'nun içeri bağladığımız zinciri. Boyuna süt kabı arkadaşlar. Şimdi burası biraz karanlık. Video burada güzel çıkmaz. Tekrardan bir Bozo'nun. Bozo'ya böyle kalmış köfteler, yoğurt içinde. Sonra burada sütü var. Hep suyu var önünde. Suyunu değiştireceğim. Tekrardan bir meşhur yıldızı göstereyim. Yıldızım. Bebek. Bebek. Ne yapıyorsun? Annene mi gideceksin? Seni ben bırakamam. Bebek. Rengi tekrardan böyle. Bebek. Ne kadar tatlısın sen. Ne kadar tatlısın sen. Bebek. Bu şu anda biberonla süt içeceğini sanıyor. Kafasını kaldırıyor. Bebek he. He bebek, sana yok yok süt yok. Sen sütünü içmişsin sabah. Tekrardan şöyle bir kere göstereyim rengini. Şeklini, şemalini. Aynen bebek. Küçük bir dana. Şimdi ben tekrardan videoyu durduracağım arkadaşlar. Gideceğim yine Bozo Reis'in yanına. Videoma birazcık orada devam edip içeri gideceğim. Bebek. Hadi görüşürüz bebek. Hadi. Arkadaşlar Bozo'yu büyük köpekler boğmadan önce ben yanına gideyim. Bağlayayım. Küçük bir aksama oldu arkadaşlar. Tekrardan Bozo Reis. Yine Bozo Reis beni kovalamaya videoyu durdurdum. Bir de arkadaşlar bir aksama oldu küçük bir. Tekrardan anlaşılın, özür dilerim. Gel Bozo gel. Arkadaşlar bugünlük de videomuz buraya kadar olsun. Yağmur da artık şiddetlenmeye başlıyor. Bozo Reis gel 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 gel. Gel Bozo Reis. Yağmur da şiddetlenmeye başlıyor. Ben de içeri gideyim artık. Bozo Reis'i son bir defa göstereyim. Danayı da gösterdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.